Niasinamid B3 vitamini türevi cilt bakımında da çok yönlü bir etkiye sahip. Ben niasinamide joker ürün diyorum. Neden joker ürün diyorum biliyor musunuz? Tüm cilt tipleriyle uyumlu niasinamid. Tek başına leke için çalışırken aynı zamanda doğru içeriklerle bir araya geldiğinde sivilce, gözenek, ince çizgi ve kırışıklıklarda da çok güçlü bir etkiye sahip. Temiz cildine tonik sonrası nemlendirici öncesi rahatça uygulayabilirsin. Niasinamid C vitamini ikilisi. Bu ikili leke probleminiz var ise çok güçlü bir etkiye sahip ve önleyici bir etkisi var. Aynı zamanda leke görünümünü azaltırken cilt tonunuza da dengeli bir şekilde eşitleme sağlar. Niasinamid salisilik asit ikilisi, eğer sebum dengen bozulmuşsa ve gözeneklerinin tıkalı olduğunu düşünüyorsan bu eşleşme aşırı mantıklı bir eşleşme. Akne yani sivilce problemin varsa net bir sonuç alabileceğin mükemmel ikili diyebiliriz. Niasinamid retinol ikilisi, eğer leke, gözenek ve ince kırışıklık problemin varsa bu ikili mükemmel güçlü bir etkiye sahip bir ikili diyebilirim. Retinol eğer cildini yoruyorsa niasinamid bunu dengeler, bunu unutma. Niasinamid peptit kompleks ikilisi, bu ikili ince çizgi görünümün yeni başlıyorsa mükemmel güçlü bir etkiye sahip çünkü kolajen üretimini arttırıyor. Aynı zamanda da cildin yüzeyinde daha düzgün bir yapı oluşturuyor. Niasinamid güneş koruyucular, eğer leke meyilli bir cildin varsa kesinlikle kullanmalısın çünkü ultraviyole ışınlarının etkisini azaltıyor.